Ben hiç böyle bir manzarada konuşma yapmamıştım. Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzara. Kayseri'ye gelmeden önce Kayseri ile ilgili hep sanayi şehri, ticaret şehri, girişimciler şehri olduğunu bilirdim. Ancak Kayseri'ye atandıktan sonra gördüm ki Kayseri aynı zamanda bir turizm şehri. Turizm noktasında da gerçekten yamaç paraşütü, rafting bütün imkanlarıyla potansiyeli yüksek bir şehir. Talas Belediye'miz burayla ilgili ciddi bir çaba sarf etti. Bu duygularla hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah burada güzel yarışlar olur. Kayseri'mizin tanıtımına da çok büyük katkı olacağını düşünüyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.